Galatasaray'la Galatasaray'da ilk önce bir haberimize gidelim. Galatasaray'ın kiralık olarak gönderdiği oyuncular gittikleri takımlarda umduklarını bulmadılar. Bir haberimize gidelim, ardından konuşmaya başlayalım.
Galatasaray'ın sezon başında ve devre arasında kadrosundan kiralık olarak gönderdiği oyuncular hem gözden hem de formadan ırak kaldı. Oyuncuları olduğu kadar Galatasaray'ı da ilgilendiren bu hamleler büyük ölçüde beklentileri karşılayamadı. Önce Atalanta'ya, sonra da Fiorentina'ya üç virgül iki milyon euro kiralama bedeliyle kiralanan Zaniolo, Fiorentina'da da umduğunu bulamadı. Geçen sezon Aston Villa'ya satın alma opsiyonuyla kiralanan Yıldız on bire girmekte zorlanmıştı. Benzer süreci Atalanta'da da yaşayan Zaniolo, Fiorentina'da da kulübeye hapsoldu. yirmi beş yaşındaki İtalyan Yıldız Mart ayından bu yana sadece üç maçta oynayabildi, yedi dakika sahada kaldı. Türkiye'ye dönmeyi düşünmeyen Zaniolo'nun geleceği merak konusu. Yazın Leicester City'nin kıyısından dönen Zaha, Fransa'ya Lyon'a kiralanmış, Fransız ekibinde fiili olarak kadro dışı kalmıştı. Galatasaray'ın kadrosunda düşünmediği fil dişi sahilli futbolcu iki virgül sekiz milyon dolarlık kiralama bedeliyle Charlotte F C'nin yolunu tuttu. Amerika Birleşik Devletleri'nde altı maça çıkan Zaha söz konusu mücadelelerde iki gol kaydetti. Zaha, Charlotte F C ile M L S'te dokuz maça daha çıkması halinde kiralama süresi otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar uzayacak. Bu opsiyonun devreye girmesi halinde Charlotte F C Galatasaray'a bir milyon üç yüz bin dolar daha kiralama bedeli ödeyecek. Galatasaray'dan ayrılmak için adeta gemileri yakan Nelsson, Roma'da da kulübeye hapsoldu. Serie A'da hiçbir maçta on birde forma şansı bulamayan Danimarkalı sadece beş karşılaşmada forma giyebildi. Werder Bremen'de sezonun ilk bölümünde düzenli forma giyen Derrick Köhn yirmi beş maçta iki gol iki asist yaptı. Son haftalarda gözden düşen Alman futbolcu yirmi bir Şubat'tan bu yana ilk on birde şans bulamıyor. Orenburg forması giyen Kazımcan Karataş on altı maçta iki asistle oynarken Rusya'da parlayan futbolculardan birisi oldu. Halil Dervişoğlu ise Gaziantep Futbol Kulübü'nde yirmi maçta bir gol iki asist üretti. Sparta Prag'da görev yapan Matias Rossa on altı maçta bir gol attı.
Evet, derleme haberimiz bu şekildeydi. Biz genel bir e, tabloyla başlayalım. Galatasaray haftayı bay takım olarak geçirdi. Biz şampiyonluk yarışını konuştuk ama Galatasaray'da da artık gözler yavaş yavaş bu hafta oynanacak maça çevrildi. Moralli bir şekilde haftaya girmişlerdi. Fenerbahçe kupa maçını kazandılar ama belki de o puan farkının korunmasını bekliyorlardı. üçe inmesini beklemiyorlardı. Ee, Galatasaray'ı öncelikle bir genel tabloyla başlayalım.
Hı hı.
E, genel gidişatı ve son haftayı yorumladığında Fikret Dolunay nasıl yorumlarsın, nasıl değerlendirirsin? Ardından oyuncu bazlı da devam etmek istiyorum.
Galatasaray'ın en çok ihtiyacı olduğu anlarda bir Fenerbahçe derbisi yetişiyor. Hem Galatasaray'ın hem Okan Buruk'un. Ya bu ta, tamamen Galatasaray'la ilgili değil. Biraz Fenerbahçe'nin de veya Mourinho'nun da hatalarıyla alakalı ama Okan Buruk hep bir Fenerbahçe derbisiyle ivmeyi yukarı itmeyi başardı yani. Hem ligde hem kupada. Ee, bu açıdan derbi karnesinin ne kadar etki ettiğini gördüğümüz bir süreçten geçti Galatasaray'da. Avantaj hala Galatasaray'da. Bu çok kritik. İkili avaraj da Galatasaray'da. üç puan fark belki çok bir fark değil. Tek maç ama Galatasaray'ın en az iki maçta puan bırakması ve Fenerbahçe'nin her maçı kazanması gerektiği bilinciyle çıkıp oynayacak Galatasaray'da. Zannederim on üç tane maçı tek farklı kazandı bu sezon Galatasaray. Victor Osimhen'in varlığı çok kritik. Ee, Birçok maçta belki işler çok kötü giderken sahne aldı. Yine Barış Alper'in yükselen bir form grafiği var. Bundan sonraki süreçte Galatasaray'da en çok eleştirilen konuların başında dörtlü savunmanın sağ beki gibi Frankowski'nin kullanılması ve Morata Mertens ikilisinin Osimhen'in arkasında oynamasının Galatasaray oyununa olan etkisi konuşulmuştu. Okan Buruk Fenerbahçe'deki Fenerbahçe maçında bunlardan vazgeçti. Evet. Kaan Ayhan'ı ve Lemina'yı kullandı merkezde. Bundan sonraki süreçte de sanki buradan devam edecek gibi yoluna. Hani Lemina'yı Sara, Torreira'yla zaman zaman kullanıp ki mesela Samsun maçında öyle başlaması yine muhtemel. Ee, sağ bek Frankowski'yi biraz daha mesela Şalay'ı sağ bek yapıp dörtlünün sağ beki Frankowski'yi onun önünde de görebileceğiz belki Galatasaray'da zaman zaman. Bu tip detaylarda kadrosunu şekillendirip yoluna devam edecek Galatasaray. Moral motivasyon ben de son idmanlarda gördüm. Oyuncuların keyfi de yerinde gözüküyor. E, artık Galatasaray'ın zamanları bunlar. Yani Galatasaray ben hatırlamıyorum. Nisan, Mayıs aylarına lider girip özellikle Mayıs'ta şampiyonluk verdiği bir süreç ben hatırlamıyorum. Biraz bunun duygu durumunun gücünü de hissettiği bir süreçten geçiyorlar.